Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü anketlere bir bakalım. Ankette Yabani dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Başlayacak olursak Aile dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.11 total, 4.13 AB, 4.55 reyting ABC1'de elde etmiş. Önceki haftaya göre tüm gruplarda artış yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından beklenen bir sondu. 30. bölümde finale gideceği haberi önceden de gelmişti. Dizi zaten bir final bölümüne yükselişlerle gittiğini söyleyebiliriz. 3 Kız Kardeş reytingleri de görüldüğü gibi dizi 4.03 total, 2.38 AB, 3.27 reyting ABC1'de elde etmiş. Reytinglerinde AB grubu haricinde artış olduğunu görüyoruz. Dizi açısından alışık olduğumuz bir sezon 4 bandını da görmüş. Bu oranlarla sezon sonunu görür gibi görünüyor. Ben Bu Cihana Sığmazam reytinglerde görüldüğü gibi dizi yeniden 5 bandını zorlamış. Totalde 4.96, AB'de 3.04, ABC1'de ise 4.36 oran elde etmiş. Diğer dizilerde olduğu gibi yine bir artış içerisinde olduğunu görüyoruz. Genel olarak bu hafta salı gününde dizilerde artış gördük. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Yabani reytinglerde görüldüğü gibi Yabani ise tüm gruplarda ikinci sırada yer almaya devam ediyor. Survivor'ın gelişi diziyi ikinci sıraya geriletti. Totalde 6.36, AB 4.66, ABC1'de ise 5.47 oran elde etmiş. Total grubunda iyi bir artış yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından şu aşamada iyi oranlar, belki de total grubunda zirveye aldığı bir hafta görebiliriz. Survivor ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. Genelde 7 bantlarında görmüştük programı, bir düşüşe girmiş. Hafif, çok büyük düşüş değil ama hafif bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. 6.59 total, 5.98 AB, 6.84 rating ABC1'de elde etmiş. Esaret reytinglerinde görüldüğü gibi Esaret haftayı 2.20'lerle açmıştı. Bugün de 2 bandı altına gerilemiş ama çok büyük bir gerileme değil. 1.99 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından bakalım hafta nasıl geçecek. Kan Çiçekleri de haftayı 0.90'larla açmıştı. Bir bandı oran gelir mi derken bugün 1.10 reytingde totalde 38. sırada yer alıyor. Dizi açısından iyi oranlar gelmiş. Bakalım bu hafta bir bandı oranı tekrardan görebilecek miyiz? Rüzgarlı Tepe reytinglerde görüldüğü gibi dün haftayı 1.31-40'a yakın bir seviyede açmıştı. Bugün ise 1.13'e gerilediğini görüyoruz. Ama yine de bir band üzerinde kalmayı başarmış. Bence kanal için yeterli olabilir bu oranlar. Önümüzdeki günlerde bu durumu daha net anlarız gibi. Genel bir bakış atacak olursak salı günü çok fazla değişkenliğin olmadığı bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Ailede planlandığı gibi 30. bölümde finale gitti ama dizi reytingleri açısından ikinci sezon çok iyi değildi. 3 Kız Kardeş de bu reytinglerle sezon finalini görür gibi. Ben Bu Cihana Sığmazamsa alışık olduğumuz oranlar, Yabani de bir yükseliş içerisinde. Bakalım diğer hafta nasıl olacak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.